Merhaba, bugün size açılışta hangi formun gelmesini nasıl ayarladığımızı anlatacağım. Öncelikle bir program yazdık. Form bir, e, Form iki kısmını, Form üç ekranını oluşturduk. Ama programı çalıştırdığımızda bize direkt ilk olarak Form birden başladığımız için Form bir ekranı gelmekte. Biz bunun yerine e, giriş olarak giriş ve yetkilendirme kısmı tanımladığımız Form üç ekranının gelmesini istiyoruz. Bunu nasıl ayarlayacağız? Öncelikle şuradan sağ taraftan çözüm gezgininden program kısmını açıyoruz. Buradan programda ilk hangisinin açılacağını gösteriyor. Burada Form bir olan kısmı hangisini istiyorsak biz Form üç ekranı olan giriş kısmını istiyoruz. Form üç olarak ayarladıktan sonra, kaydettikten sonra programımızı çalıştırdığımızda direkt Form üç ekranı geldi. Buradan girişimizi yaptıktan sonra yine ekranımızda Form bir ekranı geldi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.